Bugün on üç Mayıs. İçimizdeki Kapıları Açmak kitabımızdan yılın her gününe özel ilham verici mesajınızı okuyorum. Ben Emine Uğur. Sesli Sayfalara hoş geldiniz. Başkalarını kendine model olarak almaktan vazgeç ve içine dönüp benim sana nasıl bir ihtiyacım olduğunu ve bütünün hangi parçasına mükemmel bir şekilde oturduğunu bulmak için zaman ayır. Asla yeteneklerine uymayan bir durumda olma ya da ritim ve uyum bozukluğu sergileme. Sen kendin olabildiğin zaman tüm stres ve gerginlik yok olur. Çünkü artık olmadığın bir şey olmak için çabalamazsın. Aslında çabalamazsın bile. Sadece sen olursun. O zaman kendi içinde mükemmel bir huzura sahip olursun ve bu da dışarıya yansır. Huzur, sükunet, dinginlik senden yayılır. Nereye gidersen git, uygun atmosferi yaratırsın. Sen yoluna çıkan tüm ruhlar için bir kutsama, bir yardım ve bir coşkusun. Ve çevrendeki tüm dünyada huzur ve uyum yaratıyorsun. Şimdi bırak, benim huzur ve sevgim seni kucaklasın ve doldursun. Yüreğini neşelendir ve sana yolu açtığım için bana sonsuz şükran duy. on dört Mayıs'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.